Gençler, bilgi sarmal denemesinin içerisinden çok güzel bir geometri sorusu çözelim. Birim karelere ayrılmış aşağıdaki düzlemde ABC üçgeni ve KLMN karesi verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. ABC üçgenin diklik merkezi K noktasıdır. Bir bakalım. A'dan şu şekilde dik indirsek ilk dikliğin buradan geçeceği çok bariz belli. Eğer K diklik merkezi ise B'den de geçen doğru buraya ne olmak zorunda? Dik olmak zorundadır. Zaten bu buradan geçiyorsa, A da K'dan geçiyorsa C de K'dan geçmek zorundadır. Şimdi B'nin K'dan geçtiğini bir bakalım bir. Burasına 90, bakın buraya 2 birim. Burada 2 birim olduğu için 90, 45, 45 üçgeni var. O zaman burada 45, 90, 45, bura 45. Eğer bunu sağlarsa burası ne olmak zorunda? Dik. Bakalım 1, 2, 3, 4 birim. 1, 2, 3, 4 birim olduğu için burası ne olmak zorunda? K diklik merkezi olmak zorundadır. Zaten geometride iki kural varsa üçüncüsü olmak zorundadır. B'den geçen dik, A'dan geçen dikse C'den de geçen buradan geçmek zorunda ve burası da dik olmak zorundadır. Şimdi ilk şıkkımız doğru. Bunu geçelim. Diğer sorumuza. ABC üçgenin çevrel çemberinin merkezi M noktasıdır. Bir bakalım. Çevrel çemberin merkezi M noktası ise C'den geçecek çemberimiz A'dan geçecek ve B'den geçecek. O zaman burası yarı çap olmak zorunda. Yani şurası R olmak zorunda, şurası R olmak zorunda ve şurası R olmak zorunda. Gerçekten bunlar eşit mi? Bakıyorum şuraya. Bak bura 3 birim, burada 1 birim. 3'ün karesi 1'in karesinden kök 10. Şuraya bakıyorum. 1'in karesi 3'ün karesi kök 10. Şuraya baktım 1'in karesi 3'ün karesi burada kök 10 ve 3 uzunluk birbirine eşit olduğuna göre M merkez olarak yani ABC üçgenin çevrel çemberin merkezi M noktasıdır. Diğerine gelelim. ABC üçgensel bölgesinin ağırlık merkezi KLMN karesinin iç bölgesindedir diyor. Bakalım ağırlık merkezi ise şurası kaç birim? 2, 3, 4, 5, 6. O zaman tam orta noktadan geçecek. Ona göre bir bakalım bir hemen. Şöyle bir doğru geçirdiğim zaman nereden geçiyor? İç bölgesinden geçiyor ve bu üçüncü de doğru olmak zorundadır. O zaman bunların hepsi doğrudur. Cevabımız E şıkkı olur. Bugünkü sorumuz bu kadar. Görüşürüz gençler.